Size kralımız Benjamin'in portresini sunuyorum.
<laughs> Bu bir kral mı yoksa bahçıvan mı?
Anlamadım.
Ben başka bir şey göstereceğim.
Ama bunu yapamazsınız.
Ah, bir başyapıt.
Krallık kibirli biri tarafından yönetiliyorsa bu derdin tek bir çaresi olur. Gerçek sevgi.
Bağcıklarımı bağla.
<laughs>
En soylu prens bile benim bağcıklarımı bağlamaktan onur duyardı.
Neyse ki ben yalnızca bir bahçıvanım.
Çalmayı öğretir misin?
Bundan onur duyarım.
<laughs>
Tüm zamanların en sevilen masallarından biri
Bir ses mi duydum?
yeniden anlatılıyor.
Her yeri arayın.
Dikkat et.
Hadi.
Büyük macera başlıyor.
Sıkı tutun. Çok kolay oldu.
Asil Prenses.
Ne var?
Ben prensesi görmeye geldim.
<laughs> Kaybol.
25 Nisan'da sinemalarda.